Ay ikiniz de çok tatlısınız. İkiniz de sallanıyorsunuz Derin. Baksana Ayşe'ye hiç sesi çıkmıyor. Aferin sana Ayşe. Korkmuyorsun değil mi? Hayır korkmuyorum.
Ben de korkmuyorum.
Sen kocamansın Ayşe bebek ya, o yüzden. Korkarsan söyle, tamam mı Ayşe? Tamam söylerim. Yüzünü göremiyorum ama.
Korkuyorum. Ben de yüzünü göremiyorum.
Sallayayım mı biraz daha? Hayır böyle iyi. Teşekkür ederim.
Hani beni sallayabilirsin.
Seni mi sallayayım? Tamam sallayayım seni.
Çok havaya hemen.
Tamam.
Ben büyüğüm. Ama o büyük değil. O bebek ya.
Evet.
Bebek.
Ayaklarını yere sürme. Biraz da kaydıraktan kayın, olur mu? Hadi bakalım.
Bana.
Evet, birazcık da kaydıraktan kaymak istiyorum.
Tamam.
Okulun çok güzelmiş.
Sen buradan çık. Anne sen de bundan çıkın. Tamam mı?
Hı.
Buradan da geçsin. Ben de buradan kaydıraktan
Tamam. Ama tersten çıkılır mı Derin?
çıkılır.
Hayır, tersten çıkma lütfen.
O da buradan geçsin.
Tamam. Aa. Derin abla.
Sen de buradan geç.
Aa, Derin abla kafam sığmıyor ki, nasıl geçeyim ben buradan?
Hayır, buradan geçebilirsin.
Nereden?
Buradan.
Nerede?
Böyle geç.
Tamam.
Gel ben seni alırım.
Tamam, tırmanıyorum.
Gel ben seni alırım buradan.
Ay, ay. Ay Derin abla burası çok zor ama ben yapamıyorum. Derin abla ya düşüyorum, yardım et. Ay. Evet kurtardın beni. Kahramanım benim.
Hadi camdan bakalım.
Hadi bakalım. Ay ama ben bakamıyorum ya.
Hadi o zaman kaylarken buradan bakarsın. Hadi böyle yapalım.
Hadi kayın bakalım.
Böyle kayacağız.
Tamam. Ay Derin abla ters kaymak istemiyorum. Ya Derin abla ne yapıyorsun? Yere sürüyorsun beni. Annem çok kızacak. Yapma lütfen. Ya Derin abla kaldırır mısın? Ay ben. Ay çok korktum. Derin abla lütfen bir düzgün kayalım. Kaldır beni Derin abla.
Tamam be, böcek mi geldi üstüne?
Ay deme, böcek de mi var burada?
Yok, yok.
Ay korkarım ben böcekten. Evet. Sen de çık bakalım Derin. Sen çok güçlüsün. Aferin sana Derin.
Ben Ayşe'yi kurtarmak için çıkıştım burayı.
Evet, Ayşe'yi kurtarmak için. Sen çok güçlüsün. Aa, Derin abla!
<laughs> Oynamayacağım seninle. <laughs>
Kaldırdım tamam.
Küstüm. Ben Şenay teyzeme gideceğim.
Tamam yeter ki.
Bırakır mısın? Hayır, istemiyorum seni.
Burnuma bize gelmiş.
Ay, burnum çok acıdı, evet.
Burnunun tamam burnunu biraz kapayalım.
<laughs> Tina anneme söyleyeceğim.
Yavrum
<laughs>
Dur. Bak şimdi seni aşağı atacağım.
Aa, ne yapıyorsun Derin abla? Ben senden korkuyorum şu anda.
Öyle götürürsen tabii seni annene götürmem ha.
Ay, şu anda senden çok korkuyorum Derin abla.
Ben yaparsam öyle seni öldürürüm.
<laughs> Derin abla nasıl laflar onlar öyle? Lütfen beni annene ver. <laughs> Ay başım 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 dönüyor. Derin abla düşeceğim şimdi. Ne yapıyorsun?
Ben seni tutayım da. Tamam mı?
Tamam. <laughs> Sarıl bana Derin abla, şu anda çok korkuyorum.
Tutayım. Bak gördün mü?
<laughs> Evet.
Anne sen bunu tut da. Sen onu döv böyle.
Ay. Ay. <laughs> Derin abla bana çok kızdı. Çok düştü. <laughs>